Senin ismin ne?
Fırat. Sen ağanın torunu musun?
Evet. Sen kimsin?
Ben de Seyit'in oğluyum. Biz seni televizyonda gördük. Kaybolmuşsan değil mi?
Ne kaybolacağım ya? Canım sıkıldı, Urfa'ya geldim.
Tek başına. Vallahi helal size.
Fırat, neredesin oğlum?
Neyse babam çağırıyor. Sana görüşürüz.
Ama bu belediyenin arkasındaki arsanın sahibiyle konuşmayı unutma.
Başla.
Atlarız matlarız falan yani.
Tabii.
Sen de böyle. Urfa'nın altını üstüne bir güzel getirek mi Memo ha? Dede torun ha?
Getirelim dede.
<laughs>
Sen ne gülüyorsun öyle gevrek gevrek?
Aha, Urfa'nın altını üstüne getirmekte ne var? Urfa dediğin kadar yer. Ama maşallah senin torunu yani İstanbul'un altına
Cıvıtma lan cıvıtma. Allah Allah. Şimdi yiyeceksin yumruğu. Küçücük çocuğun yanında konuştuğun şeye bak. Gel hadi. Esma.
Buyur ha.
Kimi arıyorsun sen öyle gizli gizli?
Ben e, hiç kimseyi.
Maho! Siz geçin arabaya hadi.
başına. Gel Memo.
İstanbul'u arıyorsun değil mi? Oğlu olacak hayırsızı.
He, arayam ne olacak?
Aramayacaksan.
Aa,
Başlarım ağaya. Aramayacaksın dedim Esma.
sen ne insafsız adamsın ha. Sen de hiç insaf, hiç merhamet, hiç Allah korkusu yok mudur Allah aşkına?
Evet, Allah'ı karıştırma şimdi. Allah'ı karıştırma. Oraya kadar. Ondan sonrası yok. Ne olacak?
En iyi körü olacak. Anası babası inim inim inleyip duruyor orada.
Bırak biraz da onlar inlesinler eşoğlu eşekler. Ben sekiz sene inledim Esma. Sekiz sene gitmişem çökmüşem Fırat kenarına. Hele oğlum torunum diye sekiz sene ağlamışam. Fırat akmış, ben ağlamışam. Bir Allah'ın kulunun haberi olmamış. Sen görmemişsen, duymamışsan, yaralı bir hayvan gibi bağıra bağıra uluya uluya ağladığımı. Bir Fırat, bir ben. Bir Fırat, bir ben. Anladın mı? O telefonu sakın açma. Bırak üç günde o oğlu olacak deyus ağlasın.
Hadi Ali'ye Garazi anladık. Anasının suçu ne?
Onun suçu o deyusun karısı olmak.
Maho.
He.
Daha temin ettiğin laf vardı ya, dedem sana izin vermemişti hani.
He.
Onun gerisi nasıldı?
Memocan ya. Bak bahçeden bir çıkak, ben sana öğretirim. Gel.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay.
Memo, o ne lan o?
Pipi dedi.
Ya onu biliyorum. Sünnet olmamışsın.
Olmadım dedi.
Maho!
Ben olmuşum ha.
Ha senin başlayacağım yedi sülalene. Hayvan oğlu hayvan.
Buyur ağam.
Maho bu çocuk yarın sünnet olacak. Derhal sünnet olacak.
Başım üstüne ağam.
Siye öyle bir sünnet düğünü yapacağım ki Urfa Urfa olalı böylesini görmemiştir. Aslanım benim.
İşimiz zor baba. Korumalar falan baksana. Oğlan orduyla geziyor.
Ne çocukmuş bu.
Ne yapacağız?
Yürü otele gidelim.
Ee, aa buradadır. Ha. Bak.
Memocan, bak bakayım ne görüyorsun.
Kocaman bir arazi. Ve develer.
Peki kimin bunlar?
Senin mi?
Yok. Hepsi seni.
Vay be, ben bu kadar zengin miyim yani?
Ya bir bakıma öyle.
Madem o kadar zenginim ne istersem yaparım.
Yok öyle, yok. Önce büyüysen, okuysan, adam olasan ondan sonra.
Ama dede daha çok varmış.
E oğlum o kadar kolay mı adam olmak?
Ağam e, aşiretten geliyorlar. Memo Hoca'nın geldiğini duymuşlar. Birazdan konakta olurlar.
Hadi gidelim. Gel bakalım büyük ağa, pardon küçük ağa.
Hoş gelmişsin. Buyur abim. Hoş gelmişsiniz. Mustafa abi hoş geldin. Hoş geldin. Buyur abim. Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin. Vay abim nasılsın?
Memo! Sen nasıl girdin buraya?
Kapı açıktı dede.
Yalan söylemek yok. Ben bu kapıyı hep kilitli tutarım.
Bu silahların hepsi senin mi dede?
Benim.
Hepsi mi?
Hepsi.
Bana da bir tane versene.
O niye o?
Hani sünnet hediyesi dediğin şey vardı ya, onun için.
Sen daha küçüksen Memo. Hem büyüsen de hoş bir şey değil. Sen büyük adam olacaksın oğlum. Çok büyük adam olacaksın. Silah seni büyütmez. Aksine küçültür. Sen bize bakma. Biz eski adamık. Elimize silah taktık mı kendimizi bir halt zannederiz. Özenilecek bir şey değil. Şimdi bana söz ver bakalım. Bir daha bu odaya girmek yok.
Söz.
Ağam, misafirler gelmiş.
Öyle mi? Hadi bakalım geri, böyle. Şöyle bir dik dur bakalım, dik dur. Kafayı kaldır hafif yukarı. Kasketi düzelt. Heybetli ol, heybetli.
Heybetli ne demek?
<laughs> Yani dik dur, dik. Böyle, böyle büyük adam gibi. Ağa kibin. Benim kibin.
Dede peki böyle mi?
Bakayım. Hı. Biraz daha böyle. Evet be. Yeri bakalım. Küçük ağa nasıl olurmuş görsünler.
Gözünüz aydın ağam, öpeyim.
Öp bakalım, sağ ol.
Siz de hoş geldiniz ağam, öpeyim.
Geç abim.
Eyvallah ben adamım.
Gözünüz aydın ağam.
Sağ olasın.
Dede, bunlar niye benim elimi öpüyor?
Adaptır. Ağaların eli öpülür. Sen ağasın. Küçük ağa. Benim veliahtımsan.
Veliaht dediğin şehzade gibi bir şey mi?
Evet. Aynen. Bravo. Öyle.
Bu durumda babam veliaht olmuyor mu?
Baba nerede? Baba yok. O zaman veliaht sensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.